Allahu Ekber.
Samsun'un Bafra ilçesinde bulunan Şehit Burak Perçin İlkokulu'nda görevli sınıf öğretmeni Dilek Çelebi ve minik kızı İkra Çelebi Kahramanmaraş merkezli depremde Adıyaman'da enkaz altında can verdi.
Hocamızın ve yavrusunun akrabalarına, eşine, dostlarına, arkadaşlarına sabrı cemiller ihsan eylesin.
Kahramanmaraş depreminde Adıyaman'da enkaz altında kalarak hayatını kaybeden ilkokul öğretmeni kırk üç yaşındaki Dilek Toprak Çelebi ve kızı on bir yaşındaki İkra Çelebi Samsun'da gözyaşları içinde toprağa verildi.
منك السلام تباركت يا ذا الجلال.
Öğle namazını müteakip kılınan cenaze namazının ardından anne ve kızın cenazeleri Bafra Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Şöyle şey yapayım.